Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi mining ve maden çarlarını toplayacağım. Beraber göstereyim. Önce miningler. Bait doldu. Şimdi şöyle bu çarın şeylerini atıyoruz. Lan bankamıza. Gördüğünüz gibi droplar bunlar. Bazıları çok az. Mesela Avarice. Yapıyorum. Tamam, bunlar böyle. Yerleri kalsın. Tamam. Ama bu çarın mining'i böyle. Gördüğünüz gibi monsterları var. Onlara sonra gireceğim. Ben sadece hasılat gösteriyorum. Şimdi hem mining hem maden olan çar gösteriyorum size. Tamam abi. Tek tek çek. Bir günlük drop vereyim. Wait mi yok. Git şuradan.
Evet, bu çarın gördüğünüz gibi attıkları bunları da atıyoruz buraya. Of, neyin hatasını veriyorsun sen ya? Klan bankasını atıyorum altı üstü ya. Crash nedir abi? Crash yiyoruz ya. Bankaya item atıyoruz, crash yiyoruz ya. Hadi hızlı ol ya. Tekrar devam ediyoruz. Bunu da gösterdiğime göre bir çarı daha var ama onları gösteremiyorum. Çünkü farklı bir şeyden. Diğerlerini çardan da kayıttan alacağız mecbur.
Yan çarda bayağı şey var. Yavaşım şu an. Durdur başlat yapmak isterdim böyle de. Ama gösteriyorum. Var mıymış? Varmış. Evet, bunları da diyoruz abi bankaya. Ha, bu şar bitti arkadaşlar. Bunları da atıyorum. Yavaş oluyor ama siz de görün yani. Bu da zahmetli bir iş. Uğraştırıyor. Onu göstermek istedim bir yandan. 20-30 çarı olanı düşünün. Bunun uğraşını düşünün. Son yer kalmış. Attık. Bir yer kalıyor mu? Kalıyor.
Veriyorum. Tamam. Kontrol edeyim. Tamam. Gördüğünüz gibi nasıl böyleydi. Bunları da atıyorum. Evet. Bir de bu çarın kendi miningleri var. Onlar da bu şekilde. Ya da atamıyorum onları. Yer kalmıyor. Olanları atayım ben. Arrogansı falan almayacak. Black Gem'le Arrogance'ı almıyor. Gördüğünüz gibi otelimiz bu. Bir de bunlar olacak daha bunlar. Alacakları alıp satıyorum. Ne kadar bir getiri olacak bize? 177 M, 195, gördüğünüz gibi 323, 24 M para verdi bize. Başka var mı? Var mı? Olacak şu an. Bunlar var, kırılabilir. Harici hasılat bu arkadaş. Ve isterseniz hızlı bir şekilde kıralım. Yemleri falan. Yavaş. Geçiyoruz. Bakalım ne kadar bir KC gelirimiz olacak.
Artı 10K KC bekliyorum buradan. Bakalım ne kadar verecek bize. Ne diyor? 999. Kırıyoruz, 100 KC veriyor. Ne diyor? 999. Kırıyoruz, yanıyor. Yanıyor. Bizi üzüyor. Yanına devam ediyoruz. Devam. Yandı. Oh ne bu amına hep yanıyor. Amacın ne senin Shozin? Verince de 100 KC veriyorsun. Dalga mı geçiyorsun? Ay senin ağzına tüküreyim ben ya. 100 100 100 veriyor abi. Geç bire bu ne ya? 100 100. Abi ne oldu sen nasıl bu kadar az vermeye başladın ya? Çok güzel veriyordun sen ya. 199 yetmiyor abi bu. Bundan çok kötü aldık abi. 100, 200, 300, 600, 700 KC. Ya. 200 dalga mı geçiyorsun ya? Hepsinin atma oranı %52 aynı. Niye 100 200 veriyorsun ki sen bana? 300. Hani 1000 nerede? 900 nerede? 800 nerede? Bunları atsana. Bunları at da kazanalım. 100 ne ya? Oğlum bunların dropları düşmüş muhtemelen. Bunların muhtemelen drop. Baksana amına koyma 1'e 100 veriyor. Yok ya. Gerçekten bunların drop'u düşmüş. Ne 300 veriyorsun. Hani 1000 nerede? 1500 nerede? Nerede bunlar? Hani? Hepsinin oranı aynı değil mi? Niye atmıyor? Sana yanıyor amına koyayım ya. %54 oranı var. Abi bizde şans yok yok. 800. Ha şöyle yüksek ver ya. 100 o da olur. Oranı kaç? 54. Yandım. 300.
300 yandı. 900. Ha şöyle ya, biraz kendine gel. Gel. Kendine gel ya. Yüksek yüksek ver. Bu ne diyor? 100 100 ver. Ben 2000 KC almak istiyorum ha. 500 veriyormuş. Yok. Ver bir 1500. Ulan yanıyor amına. %50'ymiş bu. Yellow'un daha yüksek. En yüksek o. Belli. 300 verdi. 300 verdi. Allah cezanızı vermesin. Bakalım abi bankaya topluca bakacağız hepsine. Toplam 10K'nın üstü toplamamız lazımdı yani. Bak geldik arroganslara bak şimdi. Bundan nasıl kıtlıyoruz izleyin. Abi gene 100'e düş. Bunlar da 100 100 100 veriyor hep. Ben anlamadım ya. 600 ha şöyle yüksek ver ya. Yanını yerim senin. Bak gene 100. Ya ben şüphe duyuyorum şu an hepsinin oranının aynı olmasından. %50 oran ile birden 100'den 1000'e kadar veriyor diyor. Ama biz 100'den yukarı göremedik doğru dürüst. Ben anlamadım ya. Nasıl mı yok ben anlamadım ki abi ya. 100 100 100 bu ne ya? İlk videomda 14K KC aldım da. Şimdi bak. 10K alamayacağım ha. Sana 100 100 100 veriyor abi. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Bitti ki. 300 100 yandı. 100. Dalga geçiyorsun sen benim. Gerçekten dalga geçiyorsun ya. Allah'ım sen. 100. Lan yüksek ver yüksek. Al, bak yanıyor amına. %52 değil mi bunun oranı? 50 %54 nasıl çok fazla yanıyorsun ya? Daha çok geçmen lazım senin ya. Arkadaşım ya.
Kaç bunun? 58. Geçti 300 verdi. 58 yandı. <laughs> 50. 300 verdi. Oranı kaçmış? 60. Bana koydum. Oranı 60. Bastım. Geçti 300 verdi. Yok abi. Bunun oranlarında bir sıkıntılar oluşmuş. Bundan eminim. Oranlarında bir var ya. Hesaplayalım abi. 300, 400, 500, 600, 700, 1000, 1200, 1400, 1700, 1800, 1900, 2100, 3000, 1300, 600, 4500, 4800, 4900, 5200, 5800, 5000, 6200, 6400, 700, 7, 7200, 7500, 7600, 7700, 7800, 7900. Yarı yarıya düşük aldık ilk videoya göre. Abi de 100-100 atıyor. Ama ya daha çok saçma. Bahtsızım ben, anlamadım ki. Bir şu spellleri kırayım abi. Bırakayım. Kapatayım. Halledelim. Var spell 400 de varmış. Geçeceğim. Şey yapacağım. Bekleyeceğim. Kıracağım abi. Adı yanmaya.
Evet hadi hadi. Verebilirsin. Heh, başladı amına yanmaya. Oh. Habire yan. Oranı kaçtı? 50. 50 değil mi? Ha. Oh yan yan. Yan anam yan. Yan. Bundan da battık. Oh. Mis. Evet arkadaşlar gördünüz. Ne güzel batılır. Ama değil de gelir olmadı bu. Bir nevi zarar. Umarım beğenmişsin de. Umarım. Yani umarım. Ben hiç memnun olmadım açıkçası. Şey yapacaktık. Dur. Her gün bir talisman atacaktık. Bu da yanacak zaten. Evet, gözünüz bak şu an 13 abi. 14 olur mu? Biz yapalım bunu. Tamam. Hazır mısınız? Ben da bastım. Ya 10'a düştü ya 14 oldu. Bakıyorum 14. İyi, çok güzel. Kaldı bir. Bunu da başka bir zaman basacağız kalanını. Gelmiş. Değişmiyor. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Umarım keyif almışsınız. Uzun bir video oldu farkındayım ama detaylı bir şekilde göstermek istedim. Uğraşımızı falan, emekleri. Şimdiden hayırlı geceler. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.